Evet arkadaşlar Trabzon'dayız Meydandayız belediyenin önündeyiz Tabi e, Tok arabamızdı Bugün Trabzon'da test etme imkanımız oldu Hakikaten dünyanın en akıllı cihazlarından Bir tanesini ürettik Türkiye'de Tabi aslında tarih biraz geç de olsa e, Çok 20 yılda Çok hızlı bir şekilde yazılıyor Yani aradaki 100 yıllık farkı Türkiye 20 yılda ortadan kaldırmış oldu Tabi 1961 yılında Demiryolu mühendislerinin Eskişehir'de üretmiş olduğu devrim otomobilden artık bugün devrim otomobiline geldik. Ama aradaki farkı biz de teknolojinin en yükseğiyle direkt piyasaya girerek aradaki farkı da ortadan kaldırmış olduk. Türkiye'nin akıllı cihazı, Türkiye'nin akıllı yollarında seyahat etmeye başladı. İnşallah üretim kapasite her geçen gün artarak artık Türkiye'nin bütün yollarında, akıllı yollarında tok arabayla seyahat edeceğiz. Tabii Türkiye'nin teknoloji hamlesi son 20 yıldır artarak devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Bugün arabamızdan kendi yerli milli arabamızdan bahsediyoruz. Aslında Türkiye araba teknoloji bakımından bütün yedek parçalarını bütün araçların bütün ekipmanları üretip aslında bildiğimiz markalara ihraç eden konumda aslında. Ama şimdi kendi markasıyla birlikte inşallah bütün dünya yollarında seyahat edecek. Tabii bunun yanında özellikle demir yollarında da Türkiye kendi araçlarını, kendi araç ekipmanlarını üretir pozisyona geldi. Bunlar çok güzel gelişmeler. Artarak devam edecek. Hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 20 yıldır Türkiye hiç tahmin edilemeyen bir şekilde önü açık çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Devam edecek. Bizler de Biliyorsunuz bu şehirde büyümüş, yetişmiş, bizi yetiştirmiş olan bu şehre bugün milletvekili adayı olarak geri dönmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah 6 tane kardeşimiz, arkadaşımızla birlikte hem önce Trabzon için ve Türkiye için beraber çalışmak için bu yola çıktık. Tabii Trabzon büyüyecek, Trabzon'la birlikte Türkiye büyüyecek. Tabii Türkiye, Trabzon Türkiye'nin en önemli yapı taşlarından birisidir. Trabzon Türkiye'nin sigortasıdır diyebiliriz. Vatanını, milletini seven, vatanına aşık olan insanların memleketidir Trabzon. Biz de inşallah burada 14 Mayıs'ta çok başarılı bir sonuç alarak bu gelişen, büyüyen Türkiye'nin üzerine daha hızlı büyümesine çok büyük bir etki sağlayacağız burada. O yüzden önümüzde bir ayımız var. Çalınmadık kapı bırakmayacağız. Bütün Trabzon'dan hepsini gönlüne oyuna talibiz. İnşallah hep beraber arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla, Trabzon'larla beraber el ele, gönül gönüle Tek hedefimiz lider ülke Türkiye, güçlü büyük Türkiye. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmak yok, yola devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla, doğru adamla koşarak devam edeceğiz inşallah. Türkiye'nin önü çok açıktır değerli arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Artık söz dinletilen bir Türkiye'den sözü dinlenen ve bu hangi konuda bir e, sorun olursa burada Türkiye'nin görüşü nedir diye araştırılan bir ve sorulan bir Türkiye var artık. Bu da. Güçlü liderler ve güçlü yönetimler sayesinde oluyor. Allah'a şükür Türkiye son 20 yıldır güçlü lideri sayesinde bütün dünyada söz sahibi olmuş bir Türkiye'dir. Trabzon'da bunun en önemli yapı taşlarından bir tanesidir. Bu sorumluluğu, bu görevi de Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere vermiştir. O sorumluluğu, o güveni e, farkındayız ve o sorumluluğun gerektirdiği her şeyi de yapacağız. Bütün Trabzon'u kucaklayacağız. El birliğiyle buradan 6-0 tek amacımızdır. O doğrultuda bir ay gece gündüz 24 saat bütün arkadaşlarımızla beraber çalışacağız. İnşallah çok başarılı bir sonuç alarak Trabzon'un gür sesini Trabzon Türkiye'ye, dünyaya duyuracağız buradan inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımız Trabzon'a çok ayrı bir önem veriyor. O önemin doğrultusunda Trabzonlarda da gereğini yapacaktır. Ondan hiçbir endişemiz yok. Biz de üzerimize düşeni fazlasıyla bütün arkadaşlarımızla, bütün teşkilatlarımızla yapmak için buradayız. Bir ayımızı gece gündüz çalışarak devam edeceğiz. Ondan sonra buradaki projelerimizi, Trabzon'un gelişmesi, büyümesi için neler gerektiriyorsa sonuna kadar arkasında olacağız ve devam ettireceğiz. Aynı şekilde Türkiye genelinde de bir Trabzonlar olarak Türkiye'nin büyümesi içinde yapılması gereken her şeyi yaptık bugüne kadar. Daha fazlasını yapmak için bu görevlere talip oluyoruz. İnşallah hep birliği, el birliğiyle bu işlerin üstesinden geleceğiz. Daha çok beraber olacağız inşallah. Önümüzdeki hafta büyük bir lansman yapıp Trabzon'daki düşünülen, planlanan ve Trabzon'un gerektirdiği ve Trabzon ihtiyacı olan bütün işlerle ilgili de sizlerle istişare edeceğiz. Açıklamalarımızı yapacağız ve kısa sürede icraata geçirebileceğimiz işleri de icraata geçireceğiz. İnşallah bütün Trabzon'u kucaklayarak çok önemli bir seçim zaferiyle inşallah buradan ayrılmayacağız tabii ki. Belki Ankara'da olacağız ama bütün elimiz, gözümüz, kulağımız, kalbimiz burada olmaya da devam edecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ mi? olun. Daha önce şey, kullanmış şey. mıydınız TOG'u yoksa ilk kez Trabzon'da ee, mı kullanıyorsunuz? Dün sadece bakanlıkta çok kısa bir şey kullanmıştım ama özellikle bugün Trabzon'a ayırdık test etmeyi. Nasıl? ya e, tabii ki yani Türkiye'nin akıllı cihazı, akıllı yollarımızda süper, harika. E, yani e, denemleme imkanı verebilirsiniz dedi. <laughs> tamam. tamam.